Free Teknoloji'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda TP-LINK Archer VR400 AC1200 modem kurulumu hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Modem kurulumuna geçmeden önce modem bağlantılarınızın doğru yapılandırıldığından emin olmalısınız. Hatalı yapılan bağlantılarda modemin üzerinde bulunan DSL ışığının sabitlenmeyeceği için bağlantı sağlanamayacaktır. Daha önceki içeriklerimizde www.freeteknoloji.com üzerinde Archer VR400 modem kurulumunu adım adım aktarmıştık. İsterseniz web sitemizden aşağıdaki linklerden inceleyebilirsiniz. Adım adım ilerleyebilirsiniz. Modem kurulumuna geçmeden önce modem bağlantılarımızı bu şemaya göre yapılandırmamız gerekiyor. Aşağıdaki linklere yine şemayı bırakacağım. Siz de linklerden yararlanabilirsiniz. Normal şartlarda modemimizin kutusu içerisinden bir adet splitter çıkmaktadır arkadaşlar. Splitter üzerinde line, PON ve DSL bölümleri bulunmaktadır. Line bölümüne dışarıdan gelen ana hattın takılı olması gerekiyor. DSL bölümüne modemimizin arkasındaki DSL bölümüne bağlantı yapılması gerekiyor. PON bölümüne de evde ev telefonu kullanıyorsanız telefon bağlantısının yapılması gerekmektedir. Eğer evinizde ev telefonu kullanmıyorsanız, yani yalın internet kullanıyorsanız aradaki splitter'ı kullanmanıza gerek bulunmuyor. Dışarıdan gelen ana hattı direkt olarak modemimizin arkasındaki DSL bölümüne takabilirsiniz. Burada tek DSL bölümü vardır. DSL bölümüne takabilirsiniz. Modem kurulumunu bilgisayar üzerinden yapılandıracağımız için modem üzerinde bulunan DSL Ethernet portlarından herhangi birine bağlantı yaparak kuruluma geçebilirsiniz. Modem bağlantılarınızı bu şemaya uygun olarak yapılandırdıysanız modeminiz ve bilgisayarınızı çalıştırarak bağlantı kurulumuna geçebilirsiniz. Eğer evinizde bilgisayar bağlantısı kullanmıyorsanız modeminizi kablosuz olarak da kurabilirsiniz. Ama biz kablolu olarak kullanmanızı öneriyoruz. Eğer kablosuz kurmak istiyorsanız yine bilgisayarınızın sağ alt köşesinde kablosuz ağlardan kablosuz ağı tarattırdığınızda modemimizin arkasındaki kablosuz ağ adını bulacaksınız. Daha sonra altında yazan şifreyi yazdığınızda modeminize bağlantı sağlayabilirsiniz. Modem bağlantılarınızı bu şekilde yapılandırdıysanız kurulum adımlarına geçebiliriz. Web tarayıcınızın adres satırına 192.168.1.1 yazın arkadaşlar. Www yazdığımız yere 192.168.1.1 yazdığımızda Enter butonuna basıyoruz. Karşımıza bu ekranda kullanıcı adı bölümü vardır. Sadece şifre sormayacaktır size. Kullanıcı adımız küçük harflerle admin olarak yazmanız gerekiyor. K olarak da geçebilir. Login butonuna basıyoruz ve giriş yapıyoruz. Eğer bu ekranda admin yazmanıza rağmen modeminiz şifrenizi kabul etmiyorsa modemi resetlemeniz gerekiyor. Yine web sitemizde resetleme adımlarını aktardım. Her modemin resetleme adımı farklıdır arkadaşlar. Siz de resetleme adımlarına bakarak hangi resetleme işlemini uygulayacağınızı adım adım web sitemizden inceleyebilirsiniz. Yine aşağıdaki linklere bırakacağım. Modemin kiminin sağında kiminin solunda resetleme işlemleri yer alır. Buna göre bir resetleme yaparak modeminizi fabrika ayarlarını alabilirsiniz.
Sonra yine admin login butonuna bastığımızda modemimizin arayüz ekranı gelecektir. Bu ekranda hızlı kurulum ekranı gelecektir ilk başta arkadaşlar. Hızlı kurulum ekranında bölge olarak Türkiye seçiyoruz. Daha sonra saat dilim bölümünde Türkiye'de kış saati uygulaması kaldırıldığı için +3 seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Hemen burada da göstereyim. +3 seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Daha sonra ileri butonuna basıyoruz. Yani İstanbul seçeneğini seçemeyebilirsiniz. Çünkü kış saati uygulaması farklı. Bu çok önemli bir seçenek değil. Farklı da seçebilirsiniz. İstanbul'u şu andaki mevcut 02'yi artı 02'yi de seçebilirsiniz. Ya da güncel olarak artı 03'ü de seçebiliyorsunuz. İleri butonuna basıyoruz. Karşımıza modemimizin ISS bağlantısını seçeceğimiz ekran geliyor. Bu ekranda kullanmış olduğunuz servis sağlayıcının size vermiş olduğu tarifeye göre, yani satın almış olduğunuz tarifeye göre ADSL ya da VDSL seçeneklerinden birini seçmeniz gerekiyor. Modem ayarlarınız da bu seçmiş olduğunuz ayarlara göre değişkenlik gösteriyor. Yani ADSL seçerseniz kullanıcı adınız VP, altyapı değerleriniz VPI8, VCI35, protokol PPP, OE enkapsülasyon LLC olarak geçiyor altyapınız. Eğer VDSL seçerseniz VLAN 035 olarak değişiyor. Burada ben Türk Telekom altyapısı kullandığım için Türk Telekom VDSL seçeneği seçiyorum. Siz de kendi servis sağlayıcınıza göre herhangi bir seçenek seçebilirsiniz. Eğer burada servis sağlayıcılardan herhangi biri yoksa siz aşağıdaki en alttaki diğer butonuna basarak seçeneklerden birini seçebilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra eğer diğer seçeneği seçtiğinizde, yani farklı bir servis sağlayıcı kullanıyorsanız buradaki ayarlar standart olarak değişeceği için siz kendiniz elle girmeniz gerekecektir. Bu durumda ve ADSL kullanıcıları için VPI8, VCI35, protokol PPP, OE, enkapsülasyon LLC'dir. VDSL kullanıcıları için VLAN 035 olarak değişecektir. Bu seçeneği de seçtikten sonra ileri butonuna basıyorum. Karşıma servis sağlayıcımızın bize vermiş olduğu PPP kullanıcı adı ve şifre bölümleri geliyor. Buraya her servis sağlayıcı kullanıcılarına farklı kullanıcı adı ve şifre verecektir. Buraya kendi servis sağlayıcının size vermiş olduğu kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazmanız gerekiyor. Kullanıcı adınızın sonuna, burası önemli, domain adları var arkadaşlar. Her servis sağlayıcının kendine ait farklı bir domain adı var. Bu domain adını da kullanıcı adının sonuna doğru olarak yazmanız gerekiyor. Eğer hatalı bir domain adı yazarsanız modeminiz IP alamayacaktır. Yani kullanıcı adı ve şifre hatası alacaktır. Ve IP alamadığı için de bağlantı sağlanamayacaktır. Yine aşağıdaki linklere bırakacağım. Her servis sağlayıcının farklı bir domain adı var. Bunu da yine web sitemizde yer alıyor. Tüm servis sağlayıcılara ait domain adlarını web sitemizde paylaştık. Buradan yararlanabilirsiniz. Kullanıcı adı şifrenizi yazdıktan sonra şifrenizi ve şifrenizi de aynı şekilde tekrar doğruladıktan sonra ileri butonuna basıyoruz.
Karşımıza bu sefer modemimizin kablosuz ayarlarını yapılandıracağımız ekran geliyor. Modemimizin özelliklerinden olan arkadaşlar 2.4 GHz ve 5 GHz olmak üzere iki şekilde kablosuz ayarları var. İsterseniz ikisini de etkin hale getirebilirsiniz, etkin işaretleyerek. İsterseniz eğer evinizde 5 GHz'lik bir bağlantı sağlayacak cihazınız yoksa 5 GHz'i pasif hale getirebilirsiniz. Buradaki ikisi de iki seçenek de size uygulamada geliyor. İkisini de kullanabiliyorsunuz ya da ikisini de ayrı ayrı kullanabilirsiniz. 5 GHz cihazlar genellikle yeni teknoloji uyumlu cihazlardır. Her telefonda ya da her bilgisayarda 5 GHz uyumlu bağlantı olmayabilir. Yani siz buradaki etkin işaretini işaretlemenize rağmen, kablosuz ayarlarını yapmanıza rağmen 5 GHz'i görmüyorsa eğer telefonunuzun ya da alıcınızın, bilgisayarınızın 5 GHz özelliği yoktur. Bunu da belirtmiş olalım. İki seçenek içinde 2.4 GHz için kablosuz ağ adı yazıyoruz. Kablosuz şifre belirliyoruz. Belirlemiş olduğumuz şifre en az 8 haneli olsun arkadaşlar. İçerisinde bir büyük bir de küçük harf olmasına dikkat edin. Rakamlardan oluşacak bir şifre seçerek kablosuz şifrenizi oluşturabilirsiniz. Bu işlemleri yaptıktan sonra iki seçenek içinde yine ileri butonuna basıyorum. Karşınıza bu sefer de arkadaşlar yapmış olduğunuz ayarların hangi seçenekte yapıldığını soran bir ekran geliyor. Eğer kablolu ayarlarınızı, modem ayarlarınızı kablolu olarak yapılandırdıysanız kablolu bir bağlantı kullanıyorum seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Eğer kablosuz olarak yapılandırdıysanız, yani arada Ethernet bağlantısı kullanmadan ayar yaptıysanız yukarıdaki yeni kablosuz ayarlarını kullanarak başarılı bir şekilde router'a yeniden bağlandım seçeneğini işaretlemeniz gerekiyor. Bu neden önemli? Bu da şimdi kablolu bir bağlantı kullanıyorum seçeneğini seçersem modemin kablosu kopmayacaktır. Ama yukarıdaki seçeneği seçersem modemimin bağlantı ayarları kopacaktır kurulum ilerlediğim zaman. Bu nedenle seçeneğimiz bu bağlantı ile Ethernet üzerinden bağlantı kurulumu yaptım. Kablolu bir bağlantı kullanıyorum, işaretliyorum ve ileri butonuna basıyorum. Karşıma yapmış olduğum ayarlara istinaden modemimin almış olduğu IP adresini göreceksiniz arkadaşlar. Burada hangi IP adresini aldıysanız onu göreceksiniz. Alt ağ masketi, ağ geçidi ve DNS sunucularını göreceksiniz. Daha sonra yapmış olduğunuz kullanıcı adını, yani kablosuz ağ adını, kablosuz 5 GHz adını göreceksiniz. Yani yapmış olduğunuz işlemleri göreceksiniz. Eğer hatalı bir işlem yaptıysanız buradaki IP adresini göremeyeceksiniz. Bu işlemleri gördüğünüzde kablosuz ağ adınızı, şifrenizi ve IP adresinizi gördüğünüzde bitir butonuna basarak ayarlarınızı tamamlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, TP-Link Archer VR400 AC1200 modem kurulumu hakkında bilgi verdik. Aklınıza takılan bir soru olursa aşağıdaki yorumlar bölümüne yazarak bizden destek alabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere diliyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmamanızı rica ediyoruz. İyi günler dileriz.